Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Umarız çok iyisinizdir ve Doğuşa Hazırlık sezonunun son haftasını da sevinçle kutlayabileceğiniz bir zaman olsun diye dua ediyoruz. Bildiğiniz gibi son haftaya girmiş bulunmaktayız ve dördüncü mumumuz mor renkli bir mum ve konumuz da esenlik konusu. Bununla birlikte aslında bu mum melekler mumu olarak da bilinmektedir. Bugünkü videomuzda melekler hakkında konuşacağız. Aslında meleklerle ilgili hepimizin kafasında çok iyi hikayeler vardır ve birini, iyi birini tanımlamak istediğimiz zaman melek gibi bir insan deriz ya. Fakat kutsal kitaba baktığımızda aslında kötü meleklerden de, daha doğrusu düşmüş meleklerden de bahsedildiğini görüyoruz. Fakat asıl yoğunluğun Tanrı'nın çocukları için hizmet eden meleklere yönelik olduğunu anlarız. Aslında melekleri gören insanlar, kutsal kitapta hikayesi geçen insanlar sanırım çok korkuyorlardı. Çünkü bu insanlara meleklerin genellikle söyledikleri sözlerden ilki korkma idi. Meryem'e giden melek aynı şekilde onu söyledi. Zekeriya'ya giden melek aynı şekilde onu söyledi ve biz kutsal kitabın birçok yerinde aynı şeyleri görüyoruz. Fakat ilk anda o melekleri gören insanlar bir korku hissetseler de bu görüşmelerin de onların yaşamlarını değiştirdiğini biz okuyoruz. Evet, melekler Tanrı'nın bize gönderdiği eli, sözü, elçisi, sesi ve kulağı olarak gelirler. Ve bize hizmet etmek için yaratılmışlardır. Tanrı'nın yeryüzündeki eli gibidirler. Kutsal kitapta melek için kullanılan sözcük aslında bizim fonetik olarak bizim Türkçedeki ifadesine benziyor. Malak, melak şeklinde okunuyor. Grekçesi angelos sözcüğü ya da İbranice melak, malak sözcüğü bir görev için gönderilen haberci, elçi anlamına geliyor. Aynı zamanda Grekçedeki angelos haber getiren, haberci şeklinde kullanılıyor. Kutsal melekler görevlerini Tanrı'dan alıyorlar ve düşmüş meleklerse Tanrı için çalışan melekler dünyanın yaratılışından önce Tanrı tarafından yaratılmışlardır. Biz bunu örneğin Eyüp otuz sekiz, dört ve yedideki ayetlerde okuyabiliriz. Meleklerin gökte yaşadığını Markos on üç otuz ikide görebiliriz. Bedenleri olmayan ruhsal varlıklar olduğunu İbraniler bir on dört ama bir bedene bürünerek ortaya da çıkabileceklerini ki Vahiy on dört altı bunu yazar.
İnsan gibi değiller, evlenip çoğalmazlar. Matta yirmi iki yirmi dokuzda yazar. Cinsiyetsizdirler ve sayıları ölçülemez. Bununla ilgili Daniel yedi onda kutsal kitap ayetlerini görebiliriz. Tanrı tarafından yaratılan bu meleklerin gücü çok büyük olmasına rağmen sınırsız değil. Her şeyi bilemezler, her şeye güçleri yetmez fakat Tanrı'nın onlar için görevlendirildiği her şeyi yapabilecek yetkiye de sahiptirler. İlginç olan şeylerden bir tanesi Eyüp iki birde ve Luka on beş onda meleklerin kişilikleri ve duyguları olduğunu yazar. Belirli adlarla anılan başka melekler de vardır. Bunlardan iki tanesi keruvlar ve seraflar. Keruvlar Yaratılış üç yirmi dörtte ve daha birçok ayette geçer. Vahiy dördüncü bölümdeki canlı yaratıklarında aynı şekilde keruvlar olduğu düşünülür. Buluşma çadırındaki anlaşma sandığının üzerinde iki keruv kanadı heykeli bulunmaktaydı. Onlar Tanrı'nın tahtını korumakla görevli melekler olarak bilinmekteydi. Kutsal kitapta bazı ayetler Tanrı'dan keruvlar arasında oturan diye söz edilir. birinci Samuel dört dört ve Mezmur seksen ayet bir. İkinci grupta seraflar var. Yeşaya altıncı bölüm bir ve üçüncü ayetler arasında anılmaktadır. Tanrı'nın etrafında uçar halde tanımlanıyorlar. Görevlerinin Tanrı'ya tapınılması ve bu tapınmaya katılacaklara hizmet edeceklerin arındırılması olduğu anlaşılmaktadır. Keruvlar ve seraflar haricinde kutsal kitapta başka meleklerin isimlerini de duyuyoruz. Ee, daha önce ifade ettiğimiz gibi düşmüş bir melek olan, önceden Seher'in oğlu diye tanınan meleklerin en önemlilerinden birisi Lucifer ki bununla ilgili edebiyatta da birçok e, kitabı görebiliriz. Tanrı'ya baş kaldıran şeytanın adı olduğu düşünülür Lucifer. Mikail, Mikail baş melektir. Adı Tanrı gibi kim var anlamına gelir. Aslında Tanrı'yı yüceltmek için, ismiyle bile Tanrı'yı yüceltmek için var olan baş melektir. Vahiy on ikinci bölüm yedi ve on ikide ve Daniel on ikinci bölüm birde bu göksel ordulara komutanlık ederek şeytanla savaştığını ve şeytanla savaşacağını, özellikle İsa'nın ikinci gelişinde bu baş meleğin sesinin duyulacağını biz okuyoruz. birinci Selanikliler dört on altıda. Yahuda dokuzda Mikail'in İblis'le Musa'nın cesedi konusunda çekiştiğini fakat daha sonra İblis'in Tanrı'nın yargısına bırakıldığı yazılıdır. Üçüncü melek ismimiz Cebrail adının anlamı güçlü olandır. Görevi Tanrı'nın sözlerini bildirmektir ki Meryem'e ve diğerlerine, Yusuf'a Cebrail görünmüştür. Eski Antlaşma'da Daniel'de son günlere ilişkin olarak o sözleri iletmiştir. Vaftizci Yahya'nın doğumunda Cebrail aynı şekilde etkin olmuştur. Bir başka melek de Apollyon. O da aynı şekilde şeytana hizmet eden bir düşmüş melek. Şeytanın bir diğer adı olarak da kullanılabilir. Parlak yıldızdan, yani şeytandan söz edildiğinde bir zamanlar Tanrı'nın en önemli ve en doğru meleklerinden biriydi. Ancak kendi gibi baş kaldıran bazı meleklerle birlikte oldu. Kutsal kitapta bu kötücül meleklerin Tanrı'nın yüceliğinden kovulmalarının, yani gökten düşmelerinin nedeni olarak kendi yetki sınırlarını aşmaları, Tanrı'ya itaat etmemeleri ve kendileri için ayrılan yeri terk etmeleri söylenebilir. Genel olarak günah işlemeleri de e, bu kategori altındadır. Kutsal meleklerin görevleri yalnız Mikail ve Cebrail'in görevleriyle sınırlı değildir. Kutsal kitaba baktığımız zaman Tanrı'ya tapındıklarını Mezmur yüz kırk sekiz ikinci bölümde "Ey bütün melekleri ona övgüler sunun, övgüler sunun ona, ey bütün göksel ordular" derken tapındıklarını ve tapınmaya hazırladıklarını söyler. Yeşaya altıncı bölüm üçte birbirlerine şöyle sesleniyorlardı. Her şeye egemen Rab, kutsal, kutsal, kutsaldır. Yüceliği bütün dünyayı doldurur ki bu kutsal, kutsal, kutsal sözü vahiyde aynı şekilde geçmektedir. Biz onların Tanrı'ya tapındığını, Tanrı'nın bütün meleklerinin ona tapınması gerektiğini biz okuyoruz. İkinci olarak İsa'nın doğumundan yüceltilişine dek ona yönelik hizmetlerde bulunduğunu görüyoruz. Örneğin Meryem'e doğumla ilgili bilgi vermeleri, Elizabeth'in hamileliğinin altıncı ayında Tanrı Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente Davud'un soyundan Yusuf adındaki adamla nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı Meryem'di. Onun yanına giren melek, "Ey selam Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir" dedi. Söylenenlere çok şaşıran Meryem bu selamın ne anlama gelebileceğini düşünmeye başladı. Ama melek ona, "Korkma Meryem, sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracaksın. Adını İsa koyacaksın. O büyük ve yüce olacak. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek.
Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek ve egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Meryem meleğe şöyle cevap verdi. Bu nasıl olur? Ben erkeğe varmadım ki. Melek ona şöyle dedi. Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Bak senin akrabalarından Elizabeth de yaşlılığında bir oğula gebe kaldı. Kısır bilinen bu kadın şimdi altıncı ayındadır. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ve Meryem, ben Rabbin kuluyum, bana dediğin gibi olsun dedi ve melek onun yanından ayrıldı. Tabii ki Yusuf şüphelendi. Biz birlikte olmadan nasıl e, hamile kalıyor şeklinde. Ama o zaman aynı şekilde Tanrı meleğini Yusuf'a göndererek Davutoğlu Yusuf, Meryem'i kendine eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır. Meryem bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak. Bütün bunlar Rabbim peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. O neydi? Yeşaya'da geçen ayet. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacaklar. İmmanuel, Tanrı bizimle demektir. Yusuf uyanınca Rabbin meleğinin buyruğuna uydu ve Meryem'i eş olarak yanına aldı. Ve biz tabii ki meleklerin çobanlara göründüğünü geçen haftaki videomuzda konuşmuştuk. Orada da aynı şeyi gördük. Melek onlara dedi ki korkmayın, size bütün halkı sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir demişlerdi. Hatırlıyorsunuz. Ve meleğin yanında on üçüncü ayette göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk belirdi ve bunlar Tanrı'yı yüceltmeye başladılar diye yazar. Neydi o göksel ordulardan oluşan büyük topluluk? O işte Tanrı'nın melekleriydi ve Tanrı'yı yüceltiyorlardı İsa için. Ve çobanlar kendilerine bildirildiği gibi gördüler, Beytlehem'e gittiler ve kundakta yatan, yemlikte yatan İsa'yı gördüler. İsa hizmetine başlamadan önce denenmek üzere çöle gittiğinde çölden çıkar çıkmaz melekler gelip İsa'ya hizmet ettiler diyor Matta dördüncü bölüm on birde. Zeytinlik Dağı'nda, yani çarmıha gerilmek için götürülmeden kısa bir süre önce Luka yirmi iki kırk üçte Bir melek İsa'yı güçlendirdi dedi. Neydi? O zaman İsa dua ediyordu. Mümkünse bu kase benden uzaklaştırılsın ama senin isteğin olsun demişti. İşte o zaman bir melek gelip onu güçlendirdi. Çünkü teri toprağa düşen kan damlalarına benziyordu. Aynı şekilde aslında mezara gelen kadınlara melekler konuştu. Göğe alınışı sırasında İsa Mesih'e bu melekler eşlik etti. İkinci kez geleceği zaman yine bu melekler eşlik edecek. Kutsal yasanın iletilmesinde, Tanrı halkına yardım edilmesinde, örneğin üç tane gencin Daniel zamanında yanmaması, aslan çukurundan zarar görmeden çıkması, Petrus'un hapisten kaçabilmesi, İlyas peygamberin açlıktan ölmemesi ve daha birçok yerde biz meleklerin yardımını görüyoruz. Dualara yanıt olarak Tanrı tarafından gönderildiğini okuyoruz. Tanrı'nın isteğini insanlara açıkladıklarını, ki Zekeriya kitabının birçok ayeti orada gerçektir. Tanrı'nın kararlarını uyguladıklarını, imanlı olmayanlara gelecek yargıyı duyurmak, kimi zaman da bu yargıyı uygulamak için çalıştıklarını, Tanrı'nın hizmetçilerine yol gösterdiklerini, ölen imanlıları göğe taşıdıklarını, sıkıntı zamanlarında Tanrı'nın belirlediği yargıyı gerçekleştireceklerini ve yeni Yeruşalim'in kapısını bekleyeceklerini biz okuyoruz. Bu denli önemli hizmetlerde bulunan meleklerin insanlar için ilgi çekici olması kaçınılmaz. Tarih boyunca insanlar meleklere çok önem verdiler. Hatta bu önemi abartıp onlara tapınanlar bile oldu. Kilise tarihinde meleklere ilişkin birçok konu tartışılmış ve tartışılmaktadır. En ilginç olanlardan bir tanesi örneğin meleklerin boşlukta kapladıkları alanla ilgili olmuştur. Bunlardan en ünlüsü bir toplu iğnenin ucunda acaba kaç tane melek vardır diye kafa yoran, kafasını daha doğrusu boşa yoran insanların tartışmaları da tarihe geçmiştir. Bunun gibi tartışmalar aslında bizim kaçmamız gereken koca karı masalları gibidir. birinci Timoteos dört yedide Paulus uyarmıştı. İmanlılar sadece Tanrı sözüne bağlı kalıp orada açıklanan gerçekleri incelemeliler ve bu gerçekleri yakından görmeye büyük özlem duymalılar. Tanrı'nın temsilcisi ya da sözcüsü olarak insanlara gönderdiği Tanrı'nın meleği ifadesini biz kutsal kitabın her yerinde yüzlerce kez okuduk, okuyoruz ve görüyoruz. Tanrı'nın insanlara dokunuşunun en önemli enstrümanlarından bir tanesi Tanrı'nın bedeninden gelen, Tanrı'nın yarattığı meleklerdir. Ve biz bu melek haftasını, daha doğrusu melek mumunu düşündüğümüz zaman Tanrı'nın bizi ne kadar çok sevdiğini, Tanrı'nın bize dokunmak için, bize konuşmak için, bize yardım etmek için bütün evrende ne varsa bizim için kullandığını ve bizim yanımızda durduğunu görüyoruz. Meleklere baktığımız bu haftada Tanrı'nın sevgisinin yoğunluğunu hissediyoruz. O bizi seviyor. Biz günahkarken bizi sevdi. Bizi kurtardı. Onun sevgisi sonsuzdur. Sevgisi koşulsuzdur. Tanrı'yı tarif etmek için kullanacağımız en önemli sözcük Tanrı'nın sevgi tanrısı oluşudur. Ve Tanrı bu sevgisiyle bize esenlik veriyor. Çünkü eski anlaşmada biz baktığımız zaman sevgilin, e, sevgiyle birlikte kullandığımız sözcüklerden bir tanesi esenliktir. Ve İsa halka peygamberlik edileceği zaman esenlik önderi diyor. Esenlik sözcüğüyle barış sözcüğü de aynı şekilde birbirine benziyor. Biz bakınca farklı kilise gruplarının farklı sözcükleri kullandıklarını görüyoruz. Bizim burada altını çizmek istediğimiz şey o esenlik, sevinç ve sevgiyi sıralayarak o olmadan yaşayamayız. O olmadan, Tanrı bizim hayatımızda olmadan hayatımızı sürdüremeyiz. Siz de bugün onun sesini duyarsanız kulaklarınızı tıkamayın. Onun sözüne, onun sesine, onun melekleri aracılığıyla da bize ulaşan sesine kulak verin. Onu dinleyin ve Tanrı'nın sevgi ailesine, esenlik önderinin yarattığı bu bedene siz de katılın. Tanrı sizi seviyor ve bu dördüncü haftada meleklerle birlikte hatırladığımız bu esenliği, sevgiyi ve barışı anımsayarak Tanrı'nın sizinle barışmak istediğini, sizin hayatınıza girmek istediğini ve sizin hayatınızı değiştirmek istediğini lütfen duyun. Tanrı sizi korusun ve kutsasın. Bugünden itibaren biz tabii ki İsa Mesih'in doğumunu büyük bir sevinçle, büyük bir coşkuyla kutlayacağız ve iyi ki İsa sen varsın. İyi ki bizim hayatımızdasın. İyi ki bizimle birlikte yürüyorsun diyerek onu meleklerle birlikte yücelteceğiz. Tanrı'nın esenliği en güçlü bir şekilde üzerinizde olsun diye dua ediyoruz. Lütfen bize yazın, yorum yapın ve e, bağlantı kurun. Her türlü önerinizi, yorumlarınızı değerlendireceğimizi bilin. Esen kalın.